Üç tane kardeşimizi ebedi hayata yolcu ediyoruz. Nesrin kardeşim, anneleri, Fatih kardeşim oğlu, Büşra kardeşim de kızı. Bu üç kardeşimi hali hayatında nasıl bilirsiniz? İyiliğine şahit misiniz? Allah'ım şahitliğinizi kabul eylesin. Dünyada, köyümüzde, tarlada, pazarda beraber çalıştık. Belki aynı ortamda aynı havayı teneffüs ettik. Aynı bahçede çalıştık. Aynı dağda kiraz topladık. Hak ve hukukumuz geçti. Hakkımızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Rabbim bu tasdikinizi, helalliğinizi kabul eylesin.
Fatih Fen Edebiyat Fakültemiz Türk Dili Edebiyatı Bölümü dördüncü sınıf öğrencimizdi. Ablası ve annesiyle geçirdiği elim bir kaza sonucu kaybettik. Allah mekanlarını cennet etsin inşallah. Gerçekten çok üzgünüz. Burada bu acının bir tarifi yok. Ee, tekrar başımız sağ olsun. Üniversitemiz camia, Amasya Üniversitemiz e, camiası adına e, tekrar başsağlığı diliyoruz. E, aldığımız bilgilere göre böbrek yetmezliği hastası imiş Fatih ve on yıl önce annesi böbreğinin bir tanesi oğlum yaşasın diye vermiş. Ama e, sonları Rabbim böyle takdir etmiş. E, sonları bu şekilde elim bir kazayla oldu. E, Allah mekanlarını cennet etsin inşallah.